Andrea Pirlo, futbolun mimar maestrosu. Futbol sahasının ortasında, zamanı durduran, oyunu okuyan ve adeta bir satranç ustası gibi hamlelerini yapan bir mimar düşünün. Bu kişi, Il Maestro, Üstad, lakaplı Andrea Pirlo'dan başkası değil. Pirlo, 1979 yılında Brescia'da doğdu. Futbol kariyerine de memleketinin takımında başladı. Ancak asıl çıkışını Inter ve Milan'da geçirdiği yıllarda yaptı. Milan'da Carlo Ancelotti'nin onu savunmanın önünde, derin oyun kurucu, deep lying playmaker rolünde oynatması, onun kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Bu pozisyonda, rakiplerin baskısından uzakta, oyunun yönünü ve ritmini belirleyebiliyordu. Pirlo'nun oyun stili, olağanüstü pas yeteneği, kusursuz top kontrolü ve oyun görüşüne dayanıyordu. Onun için futbol bir güç sporu değil, bir zeka ve estetik oyunu haline gelmişti. Uzun pasları bir füze gibi hedefine ulaşırken, kısa pasları da adeta birer ustalık eseriydi. Pirlo, sadece paslarıyla değil, frikikleriyle de efsaneleşti. Topa adeta vuruş anında duran, sonra aniden yön değiştirerek kalecileri çaresiz bırakan kendine has bir vuruş tekniği vardı. Bu teknik, futbol dünyasında ölü yaprak vuruşu olarak anılıyordu. Kariyeri boyunca Milan ile 2 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu ve Juventus ile 4 Serie A şampiyonluğu kazandı. Ancak en büyük başarısı, 2006'da İtalya milli takımı ile kazandığı Dünya Kupası şampiyonluğuydu. Bu turnuvada, sahanın en etkili isimlerinden biri olarak gösterildi. Andrea Pirlo, futbolu sadece bir spor değil, bir sanat olarak görenlerin kalbinde taht kurdu. Oyunun hızlandığı ve fiziksel gücün ön plana çıktığı bir çağda, zekanın ve estetiğin de en az güç kadar önemli olduğunu kanıtladı. O, futbol tarihine adını altın harflerle yazdıran bir maestro, bir efsane olarak anılmaya devam edecek.